<laughs> Hoş geldiniz Türkan Hanım.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Siz evinizde ağırladınız. Biz de burada ağırladık sizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel bir yer. Bayıldım.
Öyle mi?
Evet, avizeler, her şey çok güzel.
Size layık olmaya çalışıyoruz ve böyle Türkan şarkısıyla açtık. Dün sizin bahçenizde bir takım espriler yaptık. Onların tamamen VTR ve benim formatıma uygun şeylerdi.
<chuckles> Evet, bu şarkıda espri var zaten.
Tabii ki evet. İlk duyduğunuzda ne düşündünüz Türkan şarkısını?
Hayır, hemen ben üstüme alınmadım. Yani çok Türkan var diye ama hani film falan olunca acaba ben miyim diye düşündüm. Sözleri yazan çok
Ayla Çelik.
böyle hoş, esprili yazmış. Belki biraz da eleştiri var içinde ama. <chuckles>
Her şey var içinde şarkının.
Evet.
Peki böyle hep bu yayınlar